Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz videomuza. Arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce Koray amcam gene kabul etti. Neyse arkadaşlar. Bugünkü arkadaşlar konumuz eğer Minecraft'ta kurbağa seçilseydi ne olurdu ona bakacağız. Biliyorsunuz oylamalarda Badlands biyomu, Swamps bir de Mountain vardı. Mountain kazanmıştı biliyorsunuz dağlar. Fakat oyunda şey gelse çok güzel olurdu. Yani eğer kurbağa biyomu yani Swamp seçilseydi ne olurdu arkadaşlar? Ve kurbağalar neyimize yarardı? Ona bakacağız. Bir mod üzerinden bunu yapıyorum arkadaşlar. Bu modun linki açıklama kısmında var. Sadece 1.16.1 için mod. Yani hiçbir şekilde başka bir şey yok modu. Sadece 1.16.1'e şeye bir mod. Bakın oyunda şöyle bir kurbağa. Abi çok iyi olmaz mıydı ya? Şuna bak. Arkadaşlar kurbağalar Swamp biyomunda bulunan bir canlı türü. Şu anda görmüş olduğunuz gibi. Kurbağamız burada arkadaşlar. Çok tatlı. Şöyle bir şey var ve yeni bir pet. Yani arkadaşlar eğer siz buna örümcek gözü verirseniz, öyle bir örümcek gözü de burada nereden bulacağım? Bir dakika. <coughs> Ha, spider yazınca çıkıyor değil mi? Spar yok. Spider nasıl yazılıyor ya? Dur bakayım. Ha bu arada arkadaşlar örümcekler ve silverfish'ten bu silverfish ve örümcekler bunlar da kaçıyorlar. Bakın. Abi çok güzel ya. Dur şunu öldüreyim de gel buraya. Allah. Heh, şöyle bir örümcek gözümüz var arkadaşlar. Tam kurbağanın ağzına layık. Gel bakayım buraya. Bunları böyle evcilleştirebilirsiniz arkadaşlar. Burada tima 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 bakın. Evcilleşiyor, bize alışıyor. Bunlar normalde kurbağalar şeydir hani şey canlılardır. Bakın kafamızda bu şekilde taşıyabiliyoruz arkadaşlar. Neyse söyleyeyim. Kurbağalar normalde vahşilerdir. Yani insanlara alışmamışlardır ama evcilleştikleri zaman tatlı bir canlı olurlar. Evet. Şu anda kafamda arkadaşlar. Niye Swamps'ta değilim? Çünkü Swamps o biyomu da şimdi gösteririm. Hatta dur direkt oraya gidelim ya. Swamps'a gidelim. Gel kurbağamla gidelim. Nocete biyom Swamps. Swamp, supa. Swamps. Ha, Swamps dedim. Evet, Swamps varmış. Yani bataklık varmış yakınlarda. Tıklıyorum. Oraya gidelim.
Evet arkadaşlar, karşınızda bataklık biyomu. Evet. Şu anda bataklıktayız. Oğlum. Oha, burası deniz mi lan? Şeyler falan var burada, yunuslar. Şanslı bir yer bulduk ama ya da kurbağalar da burada doğacaksa, burada doğacaklar tabii ki de. Arkadaşlar, oyunumuzda kurbağa olsaydı ne olurdu? Evcilleşen bir canlı olurdu arkadaşlar ve bir dakika, kurbağa neredesin? Benim kurbağam nerede? Aa, kurbağam. Heh. Bu kurbağa mı abi? Ah, benimkiymiş bu. <laughs> Benimkiymiş bu. <laughs> Kore amca ya. <coughs> Şimdi arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz canlı bakın. Silverfish ve Spider, yani örümcek arkadaşlar. Silverfish'ler bunlardan kaçıyor. Bakın, kafanızda sadece bir tane kurbağa olması yeter. Abi örümcekler size hiçbir şey yapamıyor. Bakın kaçıyorlar. Oyuna şu artık kurbağa getirin oyuna ya. Bakın doğal halde çıktı. Bu vahşi. Bu vahşi arkadaşlar. Bu vahşi, kibirli. Yani bize saldırmıyorlar da işte bizi düşman olarak görüyorlar arkadaşlar. Yok. Kurbağalar bunları öldürmüyorlar bu arada. Şaşırmadım. Niye öyle? Allah Allah. Yani arkadaşlar az önce hani bahsetmiştim işte 1.18 güncellemesi savana ya sonbahar, hani bahar mevsim güncellemesi olsaydı ne olur demiştim. Sinek geleceği zaman bu kurbağalar o sinekleri değerdi. Özellikle acaba arılara saldırıyorlar mı ya? Bir bakalım mı? Arılara acaba saldırıyorlar mı? Biliyorsunuz oyunda arı var. Ve arıları yemeleri mümkün olabilir şu anda, bilmiyorum ama. Evet, arıları saldırmıyorlar arkadaşlar kurbağalar. Eğer arkadaşlar bir tane kurbağayı öldürürseniz, bu eşya benimki değildir. Benimki zaten kafamda. Bir tane kurbağayı öldürseniz size yeni bir deri verecek. Kurbağa derisi. Eğer arkadaşlar siz bu kurbağa derisini birleştirirseniz yeni bir bot. Kurbağa botu. Ve arkadaşlar bunu siz ayağınıza eğer giyerseniz ve zıplarsanız, zıplamamızı gerçekten bayağı bir bakın. Bakın şimdi. Şöyle bir şey deneyeceğim hatta. Şu anda nasıl diyeyim? Şunu yüksekten atacağım. Bakın abi, zıplamamıza yararı var. Çok iyi ya. Gerçekten Swamps biyomunda yani eğer Swamp biyomu seçilseydi ve oyuna eğer kurbağalar gelseydi gerçekten bunlar olabilirdi.
Kurbağa derisi ve kurbağa botu. Ayrıca kurbağaları evcilleştirebildiğimiz bir canlı olabilirdi ve kurbağalar arkadaşlar belki, dur bakayım, ben vurduğum canlıya saldırıyor mu? Yok. Ha, öyle bir işlevi yok yani. Benim vurduğum canlıya saldırıyor mu? Hayır. Eğer arkadaşlar kendi kurbağanızı öldürürseniz bakın Frog Vastus F B F F yazıyor. Yani yanlış yazmışım onu. F yazıyor arkadaşlar. Yani siz eğer kurbanınızı öldürürseniz evcil olduğu buradan belli. Yani siz kurbanınızı eğer öldürürseniz burada karşılaşıyorsunuz. Yani oyunda kurbağalar gerçekten çok yararı olan canlılar olabilirdi arkadaşlar. Modun link açıklama kısmında var. İndirip kullanıp işte indirip bakabilirsin. Bakın kurbağaların bir de arkadaşlar bir animasyonu var. Bakın karınları şişiyor. Şöyle bakın, dur bir dakika. Bakın. Bakın fark ettiniz mi bilmiyorum. Hani kurbağalar vıraklarken ağızlarının bir yerlerini şişer ya. Oradaki işte şişme efekti. Abi çok iyi ya. Kurbağalar gelse oyuna gerçekten oyuna yararı olan bir canlı olabilir ya. Mesela lily petlerin üzerinde abi çok iyi duruyorlar. Efsane. Oyuna yani keşke kurbağa gelseydi diyorum. Fakat oyuna hiçbir şekilde şu anda kurbağa gelmedi. Oyunda arkadaşlar şu anda kurbağa yok. Yani ben kurbağaların gelmesini isterdim şahsen oyuna. Benim evcil olan kurbağam nerede abi? Dur, öldürün canları. Aa, o benimmiş. Bu da benimmiş. Sen? Sen galiba vahşisin. Evet. Dur bakayım. Evet, bu vahşiymiş. Arkadaşlar kurbağaları her öldürdüğümüzde bize hiçbir şekilde XP niye vermiyor bunlar ya? Bize hiçbir şekilde arkadaşlar kurbağaları öldürdüğümüzde 1 XP düşürüyorlar. Bakın 1 XP daha düşürüyorlar. Öldürdüğümüzde 1 XP şu anda, bakın şu anda XP düşürmedi. Ama kurbağaları ya öldürdüğümde bakın 1 XP daha düşürdü. <coughs> Yani XP düşürme şansları var diyecektim. Abi bu daha ne böyle? 1.17'de değilim bu arada. Hani 1.17'de değilim arkadaşlar ki bu yeni dağlar da ne bu böyle anlamadım. Hani biliyorsun dağlar güncellenecek de dağ güncellemesi geldiği zaman da oyuna bunlar gelseydi eğer, hani ne bileyim dağ güncellemesi gelecek diyor oyuna. Ha arkadaşlar bu arada biliyorsun Minecon Live'da hani Mountain biyomunda taşların da karla uyuşumunu göstermişlerdi. O belki oyuna gelir, onu bilmiyorum şimdi.
Ve arkadaşlar şu anda bu modda yok. Bir dakika. Bu kurbağa bot çok iyi. Şu anda arkadaşlar bu modda yok ama kurbağaları kavanoza koyup yanımıza taşıyabiliriz. Bak bu olabilir. Tabi oyunda şu an kavanoz yok fakat şişenin içine koyulabilir mi lan? Bir dakika bakacağım. Mesela Bucket of Frog gibi bakayım var mı? Aa yok. Kurbağaları hiçbir şekilde bu modda şeyle koyamıyoruz. Hani Bucket of Frog ya da bilmem ne Frog gibi olduğu şeyler olmuyor. Oyuna yani kurbağa gelse arkadaşlar anlayacağınız bunlar olurdu. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan like at ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, hoşçakalın. Bay bay. Burada yarın snapshot çıkıyor. Snapshot'ta da benim hevesim gene Warden. Warden gelecek bu sefer oyuna. Kesinlikle gelecek çünkü benim hissim öyle. Warden geleceği artık. Oğlum keçi eklediler. Belki Warden'ı eklerler. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Şu anda Ward <coughs> Tabii şu an Warden eklerler mi bilmem. Neyse görüşürüz, hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Yarın snapshot çıkıyor. Snapshot'u ben iyice size anlatacağım. Görüşürüz, hoşçakalın. Bay bay diyorum.